Merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. Evet, hemen girelim Minecraft'ımıza. Açılıyor arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynayacağım dediğim gibi. Hemen giriliyor, açılıyor ve Hunger Games'imiz burada. Ana, yanlış Skins'ı seçtim. Oh, çok kötü oldu. Bir dakika, ben yanlışını seçtim. Şunu seçeyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Skins'ım yeşil ninja, en sevdiğimden biri. En sevdiğim ninjalardan birincisi. Hemen gidiyor. Ben hemen şifremi yazalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kayıt. Evet arkadaşlar, kayıt oldum. Ee, şu kim? Bir dakika. Bir dakika, şunun tipini çok merak ettim. Kaçma be. Kaçma. Ha, tek gözlü. Arkadaşlar, hemen takım olmadan gideceğiz. Bu sefer takım olmayacağım. Yani olabilirim yani. Duruma göre değişir. Bak bak tipe bak. Ee, hemen gidelim. X Ninja's'ı çok e, artık neyse işte çok seviyorum bu bölümü. Hemen bir tane e, Türk var mı yazalım. Şaka yapmıştım aslında arkadaşlar. Asla takım olmadan olmaz bu oyun. Türk olan heh. Türk olan yazdık arkadaşlar. Ses geliyorsa özür dilerim. Misafirlerimiz geldi. Evet, vallahi bu sırada a, gitti galiba. Neyse arkadaşlar. Aa, Steven. Steven, ne haber? Ay, arkadaşlar galiba Türk yok. Türk yoksa ben de tek oynarım. Of, ama Diamond baltası var. Varmış. Arkadaşlar, Diamond baltası var. Bizim için zor olacak. Oradakinin de Diamond baltası var. Ne bakıyorsun lan? Oha, onun da Diamond baltası var. Kısacası benim dışımda herkesin Diamond baltası var. Bak hep V I P'lar geliyor ya. Aa, V I P, V I P, ah, V I P. Ya eşyalarıyla V I P oluyorlar. Ben de eşyamla V I P olurum. Gerçi bunu kazanabilsem. Aa, hakikaten kazanmadan yapayım. Dur bir arkadaşlar. E, Hunger Games'teyken e, şöyle bir şey olabiliyor yani. E, yaparsak şimdi bakın koordinatlarımız çıkıyor. Bakın X altı yüz seksen iki Y on Z on level world on bir. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte buradan çıkıyor. Ama, ama bakalım game modu alınıyor mu? Game mode Game mode D bir. Olmuyor arkadaşlar. Ve Allah başlamış. Kılıç. Kılıç. Kılıç alacaktım arkadaşlar. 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 Of. Çok iyi başladık. Yok. Çok, hiç iyi başlamadık arkadaşlar. Hiç iyi başlamadık. Hemen kaçalım şuradan.
Zincir. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi öldüm. Çok iyi öldüm. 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 Vallahi billahi öldüm. Öldüm de öldüm. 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 Of. Üf üf. Gerçi V I P olabilirdik tam o sırada. Neyse zaten o, o, o yerimi beğenmemiştim. Hep e, çok az yerim vardı. Heh. Tam bir dakikamız var. Hemen Türkçe yazalım. Ya bir ya heh. Kim ya kim Türk? Hadi. Ya niye sildin? Kim Kim Türk yazdık arkadaşlar, hemen olalım. Gerçi olamayız ki. Şöyle bir alabiliyoruz. Bakın şöyle bir alabiliyoruz. Olduk mu? Olduk mu? Alo. Ben. Aha. V I P oldum. Oo, itemlere gel. İtemlere bak. İtemlere. Ama aldı hepsini. Ya öf. Hiçbir şey de alamadım. Doğru dürüst. Bari bunları. Ölül. Geber. Ama adamın galiba taş kılıcı var. Neyi varmış? Resmi buldu. Ben ileri şu ileri, ilerilere gidip çifte basacağım. Beni görmesinler. Ya benle işiniz olmasın. Benle işiniz olmasın. Arkadaşlar, arkadaşlar kaçıyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar chest gördüm. Arkadaşlar, arkadaşlar süper arkadaşlar. Ee, arkadaşlar özür dilerim ses geliyorsa. Hemen eğilelim. Süper. Ah öldük. Sağ ol kanka. Gel şimdi seni öldüreyim. Buzları da şöyle yandıralım. Yandıramayız ki. Arkadaşlar hemen şöyle kayarak gidelim. Chest'teki itemleri alalım. Oo bayağı. Arkadaşlar soğukları çok. Bakalım ayaklığımız var mı? Varmış. Tamam, iyi bizim için. Şu anlık bizim için çok iyi. Çok iyi. Ya tablet çok kötü. Kim vurdu?
Kim vurdu? Bir dakika. Oo, çok iyi. Of ya, vurma bir kere de daha. Of ya. Üf. Arkadaşlar. Ya bıktım ya ölmekten. Hep de Hunger Games'e ne zaman girsem ölüyorum. Bak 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 demin. Bak bak bizde bak. Bir de bir. Dur bir kere bir daha olalım. Slash koy V P yaz V P. Disabled. V P item diyor. Troubles. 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 Holiday. Alışkan gibi bir şey. Kode. Come on demiş. O girdik. Come on gibi bir şey dedi az önce. Yine mi V I P'lere geldi sadece? Evet. Gıcık oldum. Çok gıcık oldum. Çok gıcık. O Herobrine mı? Yok, normal Steve'miş. Kim Türk? Türk. Türkiye nereden çıktı? Türk. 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 Kral Mert Aga. Oh. Kral Mert Aga neredesin? Gabriel Zinho. Samandar Kim Türk? Arkadaşlar zor olacak yine. Türk yok. Çok kötü oldu bu. Ya Gabriel niye koyuyorlar isimlerini? Başka bir şey koysunlar. Bak şu Gabriel koymuş. Ya Minecraft Story moda Story moda kafayı takmayın yani. O kadar da güzel bir oyun değil yani. Çok güzel oyun da. Yani bu normal Minecraft işte, aklıma bir şey gelmiyor. Of. Ay. Leatherboard Spans Ron X A V G E Gabriel. Ya ne demişler bunlar hep, hep hepsi de İngiliz ya. Hello. Biz de İngilizlerle takım oluruz.
Gabri yazalım bari. Gabriel. Hello. Tamam. Ben şu anda ne dediğimin bile farkında değilim. Evet. Tamam demeyi bilmiyorum. O ne lan? Pac-Man kafalı mı o? O herhalde Pac-Man kafalı. Bir dakika. Ne bakıyorsun lan? Kod. Kod ismi de. Kode. Aha. Başlıyor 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 başlıyor. Oho! İlk ben ulaşırım herhalde. Yok, ilk ben ulaşırım dedim, ulaşamadım. Of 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 of. Kılıç alamadım, kılıç. Yün yapayım. Koyun kırpmama. <laughs> Eşyam gitti. Allah belanı vermesin. Of. Ya eşyam gidiyormuş. Geber. İngilizlere ölüm. Git. Bas git bas git. Ya da ben gideyim. Ben giderim abi. Sen şey yapma. Sen bana bir şey yapma. Sen giderim adam akıllı. Hiçbir sorun çıkarma. Bak gelme diyor. Bak. Git. Git. Gabri git. Gabri sana zarar vermek istemiyorum, git. Gabri git. Aferin sana. Akıllı çocuk. Gabri git. Ya da öldüreyim. Gabri'cim ne oldu? Gabri'cim alo. Selam vermek yok mu? Gabri. Gabri öl. Ya bir ya bir Allah. Allah. Tablet. Arkadaşlar tablet çıldırdı. İnanamıyorum. Tablet çıldırdı. Ya ya. Ya bak. Saçmaya bak. Evet.
Direkt giderim. Sana girişirim. Aa. Üf. Arkadaşlar ya. Çok kötü. Ya oyun kasmasından dolayı tuşlara da adam gibi basmıyor. Öf, öf. Ne yapacağız bu çallarla? Burada eşyalarım gitmiş, itemlerim gitmiş. Ya ben burada kesin ölürüm arkadaşlar. Burada kesin. Eşyam da var ya, yukarı bile çıkamadım. Yukarı bile çıkamadım. Ya şunları gitmiyor ha. Kim vuruyor? Öldüm. Ben öldüm. Öldüm. Oh. Tam az kalmış. Ya oha. Boyun ne? Uzunmuş sanki. Yok lan, sizin tane değil. Ben öldüm. Ne haber? Ne haber, eğilme eğilme. İç içe geçtik. Hemen aşağı gidelim arkadaşlar. Evet, merhaba. Merhaba. Uhu. Ne geziyorsun aşağıda? Minecraft. Gel. Arkadaşlar geberdik. Altın kaskımız da kalmamış. En sonunda gireceğiz. Bunu çok seviyorum. Oha, yine ooo on dört dakika olmuş. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Ee, beğenmeyi unutmayın. Bay bay, görüşürüz.